Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da One Man Squad'a bizim mekanda kaldığımız yere tam gaz demiyoruz ama bana bir silah derken mükemmel oldu. Misafirlerimiz var mı? Misafirler vallahi var. Hoş geldin lan bezelye adam. Bezelye. <laughs> Lan bu set geldiğini ben görmedim. Görseydim o seti ben de alırdım. Güzel bir sete benziyor. Daha gelen giden yok mu aga? Aha Thompson, vallahi o Thompson'ı alırım derken kankam. Sana kıyamam ben Adem. Adem seni direkt bitireceğim, bilinmiyor. Çünkü ben bir ibni adam. Direkt eksi yiyeceksin kardeşim. Sana gelmenize sevindim. Direkt fight'ta başlamamız on numara oldu derken seni gördüm. Bir dakika. Aslında hep sana nasıl geleceğim biliyor musun? Sana bin I Q ile geleceğim. Bir dakika şöyle yapsam reis, gitme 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 gitme, gel buraya. Tamam, çok güzel çok güzel, gel buraya aslanım, gel buraya. Hanimiş benim çocuğum loot mu yapıyor burada? Sen yanlış yerde loot yapıyorsun ki la, sana kulaklık alacağım kardeşim. Sana kulaklık alacağım. Derken bunun kankileşiyosu geliyor. Mermiyi değiştirmem lazım. Mermiyi değiştirmem lazım. Kankileşyon geldi mi? Bak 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 bak. Aslanım dur. <laughs> Lan bu ne kolsuzluktu, Allah kahretsin. Çok biz kolsuzluk yaptık ama yine de One Man Squad olarak bir vs dördümüzü çok güzel şekilde attık. Sat bizim mekan, gelmeyin oğlum buraya bak. Aha lan Sarıli, gördüm seni, gel buraya. Sarıli. Oy Asadi. Kafan yok kardeşim. Kafan artık yok. Koparmışım onu ya, haberin olsun. <laughs> Çok güzel abi. Kaskını paramparça ettik bu arada. Lan kaskı yok oldu anasını satayım adamın. Susturucu at abi. Susturucu şu oyunda en nefret ettiğim eklenti. Hiç hoşuma gitmiyor. O tarafta adamlar var. O tarafa doğru da oynayacağım arkadaşlar direkt. Bu arada siz de hemen aşağı videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve güzel yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Videomuz son zamanlarda fazla öne çıkmıyor. Desteklerinizi esirgemeyin. Ve biz de eski formumuza kaldığımız yerden devam ederiz derken güzel kardeşim burada botçukları vuruyor. Onu ben çalar. Bak bak. Aslanım. Gel buraya, gel buraya bak. Kaçma. Bunu ah sana one tap atalım mı lan? Tık. Lan nasıl? Tık. Eee yeter ama. <laughs> Seninle uğraşacağım. Kardeşim benim. Arkadaşların nerede? Niye sürüden ayrı geziyorsun acaba? Lan sürüden ayrı gezeni kurt kapar diyorum. Bunlar hep ayrı geziyor. Ben direkt şöyle bitireceğim. Free satmış kardeşim. Oo bebekim bebekim loot'a bak ama yapacak bir şey yok. Oğlum bu ne anasını satayım ya. S on ikisi var ya. S on iki kullanmayın ya. Yeter artık ya. S on iki kullanmayın derken gördüm seni. Sen bir yattın oğlum aşağıya kardeşim. dört x olan bir Baydon'dan korkacaksın da. Ana satayım, bu ne bu ne bu ne bu ne? Dur dur. Kanka. Yattın oğlum aşağıya. Dengör. Vallahi ah. Bu Sen de, sen de abi. Bak bir dakika, bir dakika. Bir bomba atacağım arkadaşlar. Benim bombacı mülayim olduğumu bilmeyen kaldı mı ya? Ha? Bilmeyen kaldı mı? Kalmasın o zaman. Kalmasın abi. Patladın. Ben attım da ya bombayı. Bekle, bir tane daha göndereceğim abi. E bu bombayla sizi bitirsek nasıl olur? Bence çok güzel olmaz. Tut bakayım sen şunu bu. Patladın mı? Patladın abi. Ben oha. Vallahi öldüler herhalde. Öldünüz mü lan? Ya abi yapıyoruz bunu, anlatabiliyor muyum yani? Bomba artık sanat haline geldi ha. Bombanın kitabını yazmış adamız anasını satayım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Dur, dur, o roket ben ben yemeyeyim ki arkadaşlar. Allah korusun bana mana atar o roketi şimdi. Kardeşim bak yapma öyle şeyler, rica ediyorum. Ben ne uzak durursan sevinirim ha. Valla. Aa, biri oraya girdi lan. Sen hayırdır lan? Onlar var ya, hepsini bombayla indirdim. Bak sen de indir ama dellendirme beni. Bak, tut bakayım sen şu bombayı be. Patladın mı? Nasıl lan? Nasıl ya? Vallahi gördüm seni. Ama öyle bana doğru durursan Joker seni nasıl vurmayayım? Öyle masum masum durursa nasıl affedeyim seni? Başka nasıl çıkacağız buradan dayı? Dayı nasıl çıkacağız buradan dayı? Emmi oğlu, emmi oğlu kan çıkar oğlum sen de. Sen de kan çıkar emmi oğlu. <laughs> Lan smoke'la her yeri var ya. Sağ tarafta roketli adam var. Ondan korkuyorum. İnşallah beni fark eder de ağzım olsa roket atmaz arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, görme beni, görme beni. Kardeşim. Bir dakika. Ah. Tamam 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 tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, roketi indir Cavit. Cavit kardeşim niye roket kullanıyorsun ha? Niye roket kullanıyorsun? Gel buraya, Allah kahretsin kim o? Ananı satayım. Ananı satayım. Dur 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 dur. Reis sakin ol. Sinirlerine hakim ol ya. Sakin ol birazcık kardeşim benim ya. Allah Allah. Bu S on iki ne lan böyle? Önüne gelen S on iki ile çatır çutur adam indirir lan. Lan yeter lan artık, bıktım sizden ya. Hadi be oğlum, Allah'ı seversen lan. Oğlum küçük. Aa. <laughs> Lan yattığın yere bak lan. Oraya yatılırım be kardeşim be ha. Arkadaşlar çok güzel ilk maçımızı winle almayı başardık. Lan dur. Bir maç daha gireceğim. Çünkü bize bu kadar kirli bir win yetmez. Vallahi M on altı buldum. Gelen vallahi var, Allah'a gelen de var. Abo olur olur yeriz yeriz. Ben be yattın gibi aşağı killer. Hayırdır aslan oğlum, ne olur lan. Çok güzel. S kontrollere göre döndüm bu arada arkadaşlar. Kaldırdım da. Abi S kontrol dönüyorum, S K S veriyor ya. Ya şaka mı lan bu? Arkadaşlar birazcık S K S şov hazır mıyız? Ha? Bot. Bot. O ne o ne o ne o ne dur dur dur.
Kankam nereye gidiyorsun öyle? Nereye gidiyorsun öyle abi ya? Sen hayırdır ya ha? Hayırdır oğlum, ben direkt seni bitireyim de senin şu güzel lootlarından ben biraz alayım. Bana birazcık yedi altmış iki bir de kask bir de yelek verirsen. Bir de dükkan başlar bir şey verirsen. Başka ne verir yani? Yani her şeyi sen ne istedim ben sana. Bize ne hiçbir şey yoktur şimdi kesin. Aa vallahi varmış lan. Dur dur sakin ol. Neyse bunu tutman lazım. Bunu tutman lazım. Tutmazsan bozuşuruz bak. Tut sen şunu. Patladın patladın ya yap. Ya yapıyoruz, anlatabiliyor muyum bunu? Bir dakika. Ne? Oğlum ne oluyor lan? Lan mermi işlemiyor. Bir dakika. Allah için bu adama ne olmuş? Abi adama mermi işlemedi. What? Ne? Yok artık. Yani nereye gitti oğlum bu adam? Lan biraz önce duydum seni burada lan. Cam man basıyordun anasını satayım. Nereye kayboldun lan? Ya bak. Sen masum masum orada durmuş canı basabileceğine inanıyor muydun gerçekten ha? Gerçekten bunu yapabileceğine inanıyorsan helal olsun sana kardeşim. M dört alacağım abi buzu yerine. S K S kalsın arkadaşlar. Madem bu kontrolleri tekrar bir maç eski kontrollerle bir maç yeni kontrolle oynamış oldum. Eski kontrolüm iyisi yeni kontrolüm nasıl ama ama full S K S kullanıyoruz abi böyle. Çık şuradan, o da geliyor, o da geliyor. Hayır S on iki olmaz. S on iki olmaz aslan parçası. S on iki olmaz, bize sökmez abi o senin S on iki. Bir de el kalk yapıyor S on iki ya, yazık kafana ya. Yazık kafana abi ya. Gerçekten yazık kafana ya. Böyle bir o kol lan. Bot değildi bu arada. Bot değildi bu arada. Lan arabayı alıp çökeceğim arkadaşlar buralardan. Ya bak arabamı sıkıyor top. Top arabamı sıkma lan. Ya sabır. Kavga bak. Allah'ım yarabbim çıkmış oraya bana pusu atacak. Sana bomba atmaz mıyım ben şimdi? Sen benim namı değer bombalarımla istersin gibi çocuk adam. Tut bakalım sen şunu bir. Hacı Bekir lokumu diyoruz böyle ona. Ya. <laughs> Ya tam üstüne de atlamazsın be kardeşim be. Lan attığım bombaya tam üstüne gelmezsin be. Çok iyi. Ladies gentlemen, selamünaleyküm kardeşim. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? Yani anlatabiliyor muyum he? Ben şuradan geriye boşuna geldik. Adam yok burada. Lan var. Vallahi var. Vallahi var. Duydum seni. Duydum seni. Gel bakalım buraya abi. Gel bakalım buraya abi. Gel gel. Emmoğlu ölsene Emmoğlu. Oha Emmoğlu oha. Abi kan bağışında bulunuyor bunlar ya. Abi hepsini vurdum hiç ölmedi. Bu nasıl bir iştir lan? Lan nasıl ölmüyorsun lan sen? Sen gördüm seni, gördüm seni. Sakin ol. Sakin ol, sakinleştirmeyeyim ben seni kardeşim. Anlatabiliyor muyum he? Anlatabiliyor muyum? Seni şöyle direkt bitireceğim. Ee, nerede kankileşçilerin? Nerede kankileşçilerin? Gördüm gördüm.
Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor lan?
Enemy down.
Allah Allah. Allah Allah. Her şey benim başıma geliyor lan bugün. Lan bugün neler oluyor lan? Lan bugün her şey oluyor arkadaşlar. Vallahi çok kötü şeyler olmaya başladı. Neden nane yedik geldi arkadaşlar. Mükemmel olsun. Teşekkür ederim kardeşim. Abi, alan dışından gelen var ama. Var ama nereden geliyor güzel kardeşim benim? Ha, gördüm seni, gördüm seni kanka, ne yapıyorsun burada?
Enemy.
Tek başına alan dışından gelinir mi öyle ya ha?
Enemy down.
Tek başına alan dışından nerelere geldiğini sanıyorsun sen? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum re- ananı satayım ne oluyor? Lan Rezon'da değilim. Ne? Kafayı mı yedin oyun? <laughs> Yok artık ya, şaka falan herhalde. Lan Rezon burada bile değil. Oğlum saçmalığa bakar mısın lan? Abi arabama atma bari Rezon'u ya. Rezon bende değil, bana atıyor lan Rezon'u, yok artık. Lan oğlum Bilal'e vurdu lan. Lan Bilal'imi vurur musunuz lan siz? Size şöyle bir küçük B D göndereceğim ta buradan. Şöyle şu bombayı tutarsan belki kardeşim yine. Onu tutmazsan bunu tutar mısın? Tutarsın, tutarsın, tutarsın ya, yanıyorum ben sana.
Enemy.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Gel.
Enemy down.
Ya bombanın üstüne de gelmezsin bu çocuk. Abi alan dışında ama direkt oynayacağım arkadaşlar. Bir saat bunları beklemem ben. Direkt alacağım bunlara. Bunlara var ya yarın dibine gömeceğim. Neler yapacağım bunlara hiç bilir misiniz siz? <laughs> Ben geliyorum kardeşim. Ben geliyorum. bire üç pozisyon, bir tanesi baygın abi. bire iki pozisyon yani. Gel buraya. Allah muhafaza. Bir daha öyle dümdüz koşam deme kardeşim benim.
Enemy down.
Gel buraya, gel buraya kankam, gel buraya. Bire bir pozisyon, bire bir pozisyon. Severim böyle şeyleri.
Enemy.
Aslan parçası yapma öyle şeyler.
Enemy down.
Nasıl bitmedi lan? Ha, Allah alana gitti ya, sabır. Arkadaşlar bence bu maç da güzeldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda videonun devam için aşağıya videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay. Öpüyorum size. Görüşürüz.